Transfer detayları: Napoli, Osimhen'i otuz bir Temmuz iki bin yirmi tarihinde Lille'den satın aldı. Resmi bedel yetmiş milyon euro, bonuslarla seksen milyon euro olarak açıklandı. Kim ne kazandı? Lille bu transferden yalnızca yaklaşık yedi milyon euro net gelir elde etti. Geri kalan fiyata dört futbolcu, kaleci Karnezis ve genç yetenekler Liguori, Manzi, Palmieri ve menajer komisyonları dahil edildi. Bu oyuncular Lille'de hiç forma giymeden Serie C kulüplerine kiralandı ve sözleşmeleri sona erdi. Lille Başkanı Letang bu düzenlemeleri şişirilmiş maliyetler olarak nitelendirdi. Şüpheler ve araştırmalar. İtalyan Futbol Federasyonu F I G bu tip finansal transfer düzenlemelerini içeren birçok işlemi şüpheli olarak sınıflandırdı ve belgeler üzerinde soruşturma başlatıldı. Napoli süreci and Galatasaray kiralaması iki bin yirmi dört yirmi beş niye ayrıldı? iki bin yirmi dört yazında Osimhen'in Al Ahli, Suudi Arabistan ve Chelsea ile büyük transfer görüşmeleri oldu. Ancak Napoli daha yüksek fiyat ya da bazı finansal düzenlemeler yüzünden anlaşmaları bozdu. Bu kriz sonrası Napoli Osimhen'i kadro dışı bıraktı. Kiralanması üç dört Eylül iki bin yirmi dörtte Galatasaray Osimhen'i iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu için kiralık olarak kadrosuna kattı. Sezon sonunda Türkiye Süper Lig şampiyonluğu, gol kralı olmuştu. kırk bir maçta otuz yedi gol plus sekiz asist. Kesin transfer Galatasaray'a Temmuz iki bin yirmi beş, resmi imza ve şartlar. otuz bir Temmuz iki bin yirmi beşte Galatasaray Osimhen'le kesin sözleşme imzaladı. Transfer bedeli yaklaşık yetmiş beş milyon ve yıllık net maaşı on beş milyon. Ayrıca görüntü hakları ve sadakat bonusları öngörülüyor. Ayrıca Napoli, Osimhen'in gelecekteki bir sonraki satışından elde edilecek kazancın yüzde onunu alacak. Tarihi boyut. Bu rakam, Türkiye futbol tarihinin en yüksek transfer bedeli olurken, Fenerbahçe'nin iki bin yirmi dörtte Youssef En-Nesyri için ödediği yirmi milyonluk rekorunu da egale etti. Benzer konularda tüm merak ettiklerinizi öğrenmek için patronu takip etmeyi unutmayın.